Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Sonic iki fragmanını inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Sonic'in ilk filmi vardı ve ikincisi çıktı. E, bu fragmanda arkadaşlar neler öğreneceğiz ve neler öğreneceğiz bakalım. E, şimdi göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sen sadece çocuksun diyor. Burada haklı. Benim şuradan çıkardığım bir sonuç var. Aslında Sonic yani ilk yerde e, kahraman olmak istiyor. Evet, dediğim gibi kahraman olmak istiyor. E, hatta e, biliyorsunuz ki onun düşmanı orada geri dönüyor <laughs> ama bayağı bıyığı uzun. Görmüş olduğunuz üzere, ama onun kostümü var ya, muhteşem ya. E, burada kısa bir konuşma dönüyor. Tabii ben burada e, kayıt yaptığım için o tarafları seslendirmiyorum. <laughs> Evet, videoyu uzattığım için devam edelim. Ee, burada yokken bir element buluyor arkadaşlar. Element diyeyim yani, o yeşil element ismini unuttum. Ee, ondan sonra işte burada Tails'ın gelişi de güzeldi ama Tails birazcık değişmiş. Onların bir tane konuşması var burada. İşte buradaki Sonic'in reflekslerini görüyoruz. Ama tabii hiç durur mu bizim düşman? Hayır, durmaz. Bize bir sürü şey atıyor ama bir yerden sonra duman gelmeye başlıyor. Orada siz gördünüz mü bilmiyorum ama Ee, e, bazen işte aa, burada bar sahnesi var bu ara. Şu barda kesin mizahlar olur. Şuradaki refleksi çok iyiydi. Ee, bakın şuradaki refleksi. Aynen. Ee, o yüzden bence film çok güzel olacak. iki bin yirmi ikide çıkması normal bir şey. Ya ben tahmin edeceğim. Bakın bu kendi kendi teorim. Bu ara neydi lan o kızın ismi? Kızın ismini unuttum. Ee, benim kendi teorim arkadaşlar şu olacak. iki bin yirmi ikide e, yine Şubat ayında çıkar bence. Niye biliyor musunuz? Şubat ayının çıkmasının sebebi ne olacak? Siz de biliyorsunuz. O zaman görüşürüz. Bay bay.